Oluyor.
Evet, doğru.
Teşekkür ederim. Buyur. Şimdi devam edebilirsin ilmi açıklamana.
İnşallah. Bu kanda bulunan kalsiyum miktarını düzenli olarak kontrol eden bazı bezler var. Bu bezin ismi de paratiroid bezi. Paratiroid bezi düzenli olarak kandaki kalsiyum miktarının azalma var mı yok mu bunu kontrol ediyor. Eğer bu kalsiyum miktarında herhangi bir azalma varsa bu paratiroid bezi bir molekül oluşturuyor kendi içerisinde. Bu da parathormon. Bu parathormonla kalsiyumun vücutta tutan kemikler var. Kemiklerde yaklaşık 2 kilogram ağırlığında kalsiyum bulunuyor. Ama normal şartlar altında kemik hiçbir şekilde kendi içinde bulunan kalsiyumu dışarı vermiyor. Ancak vücutta bir eksilme, kanda bir eksilme olduğunda bu parathormon geldiğinde kalsiyum kendinde bulunan kemikler kendinde bulunan kalsiyumu dışarı bırakıyorlar. Ama ne kadar? Tam da kanda ihtiyaç olan oranda bırakabiliyorlar. Parathormon hormonu da kemiklere gittiğinde bu kendisine ihtiyaç olan kalsiyumu verip tekrardan kana karıştırıyor. Böylece kandaki eksik olan miktar tekrar tamamlanmış oluyor.
Demir atomunu sen nasıl tutarsın ya? Demiri tutuyor, atomu tutuyor. Atom tutulacak bir şey mi ya? Görülecek bir şey mi yani? Miktarını belirliyor ya. Fazla şimdi demir diyor, artık almayalım diyor. Demir geliyor, geri gönderiyor. Kalsiyum eksik diyor, çekiyor. Fazla diyor, şimdi durduralım diyor, almayalım diyor. Hayret edici şey bu ya. Hücrede her yerde var bu akım. Evet, dinliyorum şimdi.